Robotlar insanlara gitgide daha fazla benziyor. Hal böyle olunca dünyayı ele geçirecekleri endişeleri de aldı başını gitti. Son yılların teknolojik inovasyonları arasında belki de en çok ses getirenler insansı robotlar oldu. Kimisi kendi resim sergisini açtı, kimisi vatandaşlık aldı, kimisi de pandemide hemşirelik yaptı. Peki en ünlü insansı robotlar hangileri? Hem içten içe ödümüzü koparan hem de yüzümüzü güldüren 5 insansı robotu Akşam TV izleyicileri için derledik. 5 numara. Sanatçı robot Ayda. Aidan Miller tarafından geliştirildi. Yaptığı çizimlerle ve açtığı sergilerle ün kazandı. Kısa süre önce otoportrelerinden birini yaklaşık 700 bin dolara NFT olarak satışa çıkararak dijital sanat dünyasına da el attı. Bir çalışmasını sergilemek için yaptığı son Mısır ziyaretinde ise casus olmadığını kanıtlamak üzere 10 gün gözaltına alındı. Gelelim 4 numaraya. Sophia. Hong Kong merkezli Hanson Robotics tarafından geliştirildi. 2017 yılında Suudi Arabistan'da vatandaşlık aldı ve böylece yeni bir ilke imza attı. Yaklaşık 3 yıl önce Türkiye'yi de ziyaret etti. Katıldığı söyleşilerle sık sık adından söz ettirdi. Twitter hesabında da hayattan beklentilerini sıralaya sıralaya bitiremedi. Ve 3 numara. Hemşire robot Grace. Hanson Robotics'in Sophia'dan sonraki yeni harikası. Karantinaya alınan Covid-19 hastalarına ve izolasyon alanlarındaki doktorlara yardım etmek üzere geliştirildi. İngilizce, Mandarin ve Kantonca'nın da içlerinde bulunduğu birden fazla dili konuşabilen robot, kah konuşma terapisi yaptı, kah resim çizdi. Hüzünlü bakışlarıyla da kalbimizde taht kurdu. İkinci sırada ise Erika var. Yıllar önce dünyanın en gerçekçi insansı robotu olarak ün saldı. Wow! Japonya'nın Osaka Üniversitesi'nde görev alan Profesör Doktor Hiroshi Ishiguro tarafından tasarlandı. Çok sayıda konuda sohbet edebilen robot, verdiği hızlı yanıtlar, mimikleri ve beden hareketleriyle dikkatleri üzerine topladı. Bu insansız robotlar hep kadınlardan esinlenerek mi tasarlandı? Sakin olun. Birinci sıraya Geminoid DK'yi aldık. Android tabanlı insansı robot yine Ishiguro tarafından Danimarkalı Profesör Henrik Scharfe'den ilham alınarak tasarlandı. Temel olarak insan-robot etkileşimine ilişkin araştırmalar için geliştirildi. 2011 yılında tanıtılan robot tam olarak 200 bin dolara mal edildi. Peki hangisinin dünyayı ele geçirme potansiyeli daha yüksek? Yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.